Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle İslam aleminin mübarek Ramazan ayının ülkemiz, milletimiz ve İslam alemi adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah niyetlerinizi ve hayırlarınızı kabul etsin inşallah dostlar. Şimdi bugün videomuzun içeriğinde önemli bir konu var. Konunun içeriği şöyle. A B D ve İsrail sessizce ikili bir görüşme yaptılar. Niye sessizce dedim? Çünkü A B D Orta Doğu'daki İsrail karşıtı dostlarını da ürkütmek istemiyor. Ama bunu yaparken de işte bu toplantıda ben Orta Doğu'da aslında neden bulunuyorum sorusunun cevabını da veriyor bize A B D. Bunun iki nedeni var. Birincisi bölgenin petrolüne her zamanki gibi çökmek. İkincisi ise İsrail'in güvenliği konusu tabii ki. Bu da A B D'yi bölgede tutan en önemli ikinci neden. A B D adına Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın başkanlık ettiği toplantının ana teması İsrail'in güvenliğiydi. Toplantının sonunda A B D Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Emily Hearn yaptığı açıklamada A B D bölgede İsrail'i korumak için elinden gelen tüm çabayı gösterecektir denildi. Toplantının zamanlaması manidar. Neden? Çünkü Çin-İran anlaşmasının hemen sonrası ve uzun süre Biden'dan telefon bekleyen Netanyahu'nun İsrail'de yaptığı usulsüzlükler nedeniyle başı beladayken geldi toplantı. Ayrıca A B D'den gelen bölgede iki devletli çözüm açıklamaları varken bu toplantının zamanlaması da içeriği de her açıdan önemli, özellikle İsrail için. İran-Çin anlaşmasına sadece ticari gözle bakmak saflıktır. Bu anlaşmaya İran'ın bazı kesimleri tereddütle yaklaşsa da İran'ın bu anlaşmayla ambargo altındaki petrolünü Çin'e satabilmesi İran'ın A B D'ye karşı elini kesinlikle güçlendirecektir. Çin gözünü Asya Pasifiğindeki ülkelerin zengin kaynaklarına diken A B D'yi bu bölgede baskıladı ve bölgede etkin olmasını engelliyor şu anda. Çin aynı şekilde Avrupa'ya uzanan ticaret yolu projesinde de A B D'nin engellemelerini tek tek aşmaya çalışıyor. İran'la yapılan anlaşma bu projenin bir parçası ve şüphesiz bu anlaşma İran'dan çok Çin'in daha fazla yararına olan bir anlaşma. İşte İsrail bu gelişmelerden rahatsız ve A B D'ye buna bir önlem alması için baskı yapma telaşında şu anda. Çünkü ekonomisi güçlü bir İran bölgede her zaman İsrail'i tedirgin etmeye yetecektir. İran'ın petrolünü ve gazını satıp ekonomisini rahatlatması, bunun neticesinde nükleer silahlara yatırım yapması İsrail'in kabusu gibi bir şey.
Şimdi A B D'nin bölge için en büyük korkusunu söyleyeyim size ve tabii ki İsrail'in de. Çin ordusu Kızıldeniz kıyısında Cibuti'de ilk askeri üssünü Afrika'da kurdu. Belki biliyorsunuzdur. Ve burası dünyanın önemli ticari geçiş noktalarından birisi. İşin ilginç kısmı kurulan bu üs değil. İşin ilginç kısmı bu üssün A B D'nin Afrikom üssüne sadece on kilometre mesafede bulunması. İşte şimdi A B D, İran'la anlaşan Çin'in Basra Körfezi'nde yaklaşık on iki adet askeri üssü bulunan A B D'ye karşı bölgede İran kıyılarında bir askeri üs edinme olasılığı ya da burada bir liman işletmesi olasılığından çekiniyor. İran'ın Hazar Denizi'ne de kıyısı olması ve buraya da Çin'in müdahale ya da yerleşme olasılığı A B D'nin Kafkas bölgesinde hareket edemez hale gelmesi anlamı taşır. Çünkü Rusya da Çin'le paralel görüşlere sahip A B D ile ilgili. A B D ve İsrail'in korkuları esasında yersiz değil. Çünkü Çin, A B D'nin dostları da dahil ülkeleri ticaret projesine katmaya çalışıyor. En son İtalya'nın Çin'in projesine katılmak istemesi A B D'de tepkiye neden oldu biliyorsunuz. Burada önemli olan konu ise bu ticaret projesi ağına katılacak olan ülkelerin Çin'le bir askeri işbirliğine girişip girişmeyecekleri konusudur. A B D ise Çin'in ülkeleri bir şekilde kandırarak kendi müşterisi haline getirmeye ve kendisine bağımlı hale getirmeye çalışması nedeniyle suçlamalarda bulunuyor Çin'e. Çünkü Çin'in projesine katılan ülkelerin birçoğu A B D'nin kendi müşterisi. Bunları kaybetmesi A B D'nin ekonomik batışını hızlandırma potansiyeli taşıyor A B D için. Bu nedenle Biden yönetimi biz geri geldik açıklaması yapmıştı. Trump paraya odaklı dostane ticari ilişkiler kurmaya çalışan bir başkandı. Biden ise A B D'nin şahin kanadının temsilcisi. Yani yüzünüze gülerim, size malımı satmak için görüşme yaparım, ancak benimle anlaşmazsanız sonuçlarına katlanırsınız taktiğini uygulayan bir yönetim Biden yönetimi. Ancak Çin bu artistliği artık yemiyor. Bunu Alaska'da gösterdi. A B D Orta Doğu'yu elinden kaybetmek üzere. İsrail'de bunun tedirginliği var şu anda ve İsrail'de A B D'den bağımsız bir gün mutlaka Çin ile masaya oturmak zorunda kalacak, göreceksiniz. Yükselen bir güç olarak Çin'le baş etmeye çalışan A B D kendine Orta Doğu'da alan açma konusunda artık eskisi gibi rahat olamayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim tüm bu gelişmelerin Türkiye için etkilerine. Az önce söylediğim gibi Çin'in İran'a ticaret haricinde askeri olarak da gelebilme ihtimali Çin'in askeri olarak bir NATO toprağına komşu olması anlamına gelecek bu. Bu Batı'nın, özellikle A B D'nin hiç istemediği bir şey. Avrupa Çin'e ses çıkaramıyor çünkü Çin'de çok uygun şartlarda milyarlarca dolarlık yatırımları var Avrupalı şirketlerin. Ve Çin'in projesi A B D'den daha uygun maliyetle ürün tedariği sağlayacak birçok Avrupa Birliği üyesi ülke için.
Çin Türkiye için önemli bir pazar. Türkiye de Çin için önemli bir ticaret köprüsü. Bu nedenle Türkiye'deki birçok mega projede Çin'den gelen yatırım sermayeleri kullanıldı. Batı bu yüzden Türkiye yüzünü Asya'ya dönüyor diye propaganda yapıyor. Ancak Türkiye ben ne doğuya ne batıya sırtımı dönüyorum, kazan kazan politikamı yürütüyorum ve işime bakıyorum diyor şu anda. Çin'den ya da Katar'dan gelen kaynaklarla yapılan projelerin tamamı sonuçlandırıldı. Eğer bu I M F gibi Batı kaynaklarıyla yapılmaya kalkışılsaydı altı ayda bir hükümet değişecek ve Batı bizim emekli maaşlarımızın miktarına bile müdahale etmek isteyecekti. Ve o mega projeler inanın tamamlanamayacaktı. Bunu geçmişte çok yaşadı bu ülke. Türkiye NATO'ya üye olduğu sürece Çin'le askeri manada tatbikatın ötesine giden bir askeri ilişki kuramayacaktır ya da alışverişin ötesinde. Ancak ticaret her iki taraf için de kazançlı olduğu sürece ikili ilişki giderek artacaktır bana göre Çin'le. Eğer ordumuzun ihtiyaçlarını yüzde yüz yerli savunma sanayi ürünleriyle donatabilirsek ki zaten bunu başarmak üzereyiz, bölgenin jeopolitiği ve güçlü Türkiye'ye Batı'nın da Doğu'nun da ayağına geleceğini daha önce de ısrarla hatırlatmıştım. Güçlü bir Türkiye'nin ayağına hepsi sırasıyla gelecektir. A B D bu bölgede Çin ve Rusya'nın üzerine oynuyor şu anda. Yani kolay pes etmem diyor. Askeri olarak hala güçlü olsa da ticaret noktasında Çin'in adımlarını etkileyemeyeceğini düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki emperyalist A B D'den komünist Çin daha mı iyi ki biz ilişki kuruyoruz? Öyle değil arkadaşlar konu. Türkiye alternatif oluşturuyor kendisine. Çünkü güçlü Türkiye'yi yıkamadıkları takdirde sadece ticaret isteseler bile bu bölgede önemli bir geçiş güzergahı olan Türkiye'ye gelip işbirliği yapmak zorunda kalacak Batı. Türkiye son yıllarda bunu anlayıp bazı adımları atabildiği ve tek başına bazı şeyleri başarabildiği için şu anda bu noktada. Bunu görmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün, Çin ticaret projesi için bizim üzerimizden zorla bir demiryolu ağı mı geçiriyor? Ya da sadece kendisinin kazandığı anlaşmalar mı yapıyor? Ya da Batı, Irak'ın ya da Asya'dan ve Rusya'dan gelen enerji kaynaklarını bedava mı geçiriyor topraklarımızdan? Kendi ürünlerini kara ve demir yoluyla bedava mı ulaştırıyorlar Asya'ya ya da Orta Doğu'ya? Tabii ki hayır. İşte sürekli dillendirdiğimiz kazan kazan politikasının açılımı bu. Güçleniyoruz ama dünyadan tamamen izole oluyoruz diye bir şey yok. Ticaret yapmak zorundasınız. Az ya da çok. İşte Batı emperyalizminin hoşuna gitmeyen nokta burası zaten. Batı'nın şu an söylediği şey şu. Türkiye artık sadece bizim verdiklerimize razı değil, kendi oyununu oynuyor ve bizi dinlemiyor. Türkiye güçlendikçe bu sözleri Batı'dan daha çok duyacaksınız. Ama bir noktadan sonra artık Türkiye bizden bunu yapmamızı istiyor demeye başlayacaklar vesselam. Çok az kaldı o günlere inşallah. Biraz sabır.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Yeni videoya kadar Allah'a emanet olun dostlar.